Azıcık da şöyle IRL makarası ilan edin. Riot Games oyunları bir süre oynamak istemiyorum ya. Sercan'la bugün çok büyük bir kavga ettim. Ve bana iyi geleceğini de düşünmüyorum oyunların. Azıcık şöyle bir sigaramızı yaktık, IRL'imizi yaptık ya. Eyvah eyvah.
Korkma korkma, düzgün dur. Siktir lan. Siktir. İn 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 in.
Aynen, Eray yazmasaydınız vallahi şaşırıyordum ha. Eray yazmasaydın biri götünü sikiyordu.
Gel buraya.
<laughs> Ne yapıyorsun dayı?
Sen ne yapıyorsun lan bana?
<laughs> Rahatsız. Problem ne yap?
Isırıyor mu şerefsiz? İn.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir ruh hastalığı? Ay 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 ay. Başlayalım bakalım.
Sana bir tokat yam.
Abi no.
Oy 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 oy. Vallahi hiç umurunda da. Oğlum motoru neden araçtan saymıyorlar ya böyle adamlar?
Müziği kapat, müziği müziği. Beni mi ezeceksin? Ne? Hayır yok, vuracaksın bana orada. Müziği kısan farkında olacaksın geri zekalı.
Hala bir de geç diyor ya kanka. Seyfullah! Rust 2 ne zaman?
Dayı
Yarın galiba. Bugün günlerden ne? Benim gün algılarım yok. Bugün günlerden ne?
ne yapıyorsun?
Rust'ı da galiba yarın yapacağız.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pazartesi. Aynen salı yapacağız yarın. Yarın yaparız büyük ihtimal.
Plakayı yamulttun. Plakayı farkında değil misin?
Görmedim. Görmedim.
Bir saniye bak. Durup özür dileyebilirsin. Fark etmiyor musun? Gidiyorsun ya.
La görsem niye gideyim? Bağıracak. Ne var bunda bağıracak?
E bağırırım, önüne bak.
Sana bir şey oldu mu?
Önüne bak abi.
Sana bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı, eyvallah. Tamam abi, tamam, devam et, tamam. Önemli değil ha bu arada. Özür dilediği için önemli değil. Eyvallah. Kanka her şey düzelir, evet.
Adam neden NPC gibi çıktı oradan moral alkışı verirmiş gibi. 2 saat muhabbeti dinledi, yardım bile etmedi.
Bakmasam, durdurmasam var ya öyle gidecek.
NPC kanka, otobot. Geldi orada oturdu. Gündelik vizyonu verdi gitti eleman. Oğlum bu nedir ya gerçekten kanka? Aman tanrım, ben Nigma. Bugün en tehditkar olaylardan birinden bahsedeceğiz. Önüme gelen bu Doblo'nun hikayesi neydi? Tofaş bariyere çarpıyor. Eyvah. Baba senin bu şeritte ne işin var ya?
Abi bir şeyin var mı?
Abi geçmiş olsun, nasıl kaydı ya? Makine nasıl kaydı ya?
Niye bu kadar mutlu çıktı oğlum bu adam burada? <laughs> Yok bir şey yok. Yok sıcak. Gelişin mutluluğuna baksana oğlum. Hiç kaza geçirmemiş, umurumda değil bak.
Abi geçmiş olsun, nasıl kaydı ya? Makine nasıl kaydı ya?
Gidiyordu yalnız ha. Harbi gidiyordu.
Daha demin ne oldu?
Fena gidiyordu. Berbat gidiyordu ha. Şuradan bir taklalar atar var ya.
Öldürüyordun beni.
Bir sürtünür. İstanbul beyefendisi motor. Harbiden tam bir beyefendi ya. Orada yolcu indirmek yasak değil mi ya? Nasıl indirdi orada yolcu? Yol ortasında nasıl yapabiliyorsun oğlum bu rahatlık nasıl?
Hadi girsene hayvan. Telefonla konuşuyor ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
İsimli mi? Tamam. Ya plakalıkta ne var
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kral adammış bu arada. Normalde kenara köşeye çeker, 10. bunun cezasını yazar.
şimdi ya? Tamam diyeceğim, başka ne diyeceğim? <laughs> Ne olmuş orada? Yine fiyat anlaşması mı? Kaza.
<laughs> Kanka shitpost gibi yolculuk amına koyayım.
Sensin gerizekalı, terbiyesiz
Oğlum yolculuk shitpost gibi, herkes birbirine giriyor.
ahlaksız.
Bu ne lan böyle?
Sensin, ben değilim.
Ne kadar garip.
Abi afiyet olsun.
Bana afiyet olsun diyemez. Plakanı çıkar 6000 lira bastım.
İnanılmaz, inanılmaz. Bu nasıl bir şey? <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Ne oldu abi, niye güldün bu kadar?
Selam.
Bunu niye öyle sarıyor?
Onu mu? Yemek yedikten sonra elimi siliyorum abi.
Ha.
Ha, motorun üstünde bir şey
Bu tam şey abi değil mi ya? Bu şey abilerden. İnsanlar sizi izliyor. Size para veriyor bir de ha? İzlediği oturduğun yerden ya bir para. Ha, değişik yani.
sürüyorum mesela. Elimi siliyorum, el bezi abi o.
Doğru söylüyorum.
Mantıklı
Bidonu tutmasın, şey yap.
E tabi abi işte yani.
Parlıyor, güneşte yağ kaldı mı parlıyor.
E tabi abi. Yeşil yandı, yarış. Allah! <laughs>
Reisin yalnız. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Adam harbiden bu arada ciddi yarıştı, fark ettiniz mi? Diğer adam harbiden ciddi yarıştı beyler. Adam pozisyon falan aldı, bilmiyorum. Üzücü biraz o.
Aa, hayır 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 oğlum biri de önden gidiyor.
Bak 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 piçe bak bak.
İşte gidin, sakin ol, sakin ol.
Ortalığı hep bu lavuklar karıştırıyor.
Aa. La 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 oğlum lan.
<laughs>
Aa, artist gelmeden ölüm. Ay ay kalbim pıt.
Oğlum sesi full ya. Böyle biraz daha açayım. Okey.
Oğlum o neydi? Bu nasıl köpek oğlum, canavar gibi. Bir de önden gidiyor, biri ön kesiyor, diğeri de arkadan alıyor.
Sen altında gürül gürül makine ol, ay deyip kaç ya.
Oy. Gazlayalım mı şimdi de? Oo yandı ya. Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Olmadı da sen niye basıyorsun?
<laughs> Atla atla basıyordu.
Ne oldu lan? Ne oldu lan orada?
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Olmadı da sen niye basıyorsun?
<laughs> Atla atla basıyordu. <laughs> Öleceğim diye korktum lan.
Oğlum serverlarda lag mı var amına koyayım? Ne oldu orada?
<laughs> Sakin. Ha getir. Sakin.
Anlamadım.
Ay, artçımız arkada düştü.
Bir saniye arkadaşlar. Kamera biraz galiba birkaç arkadaşımıza çok uzak geliyormuş. Şunu bir yakınlaştırayım ben. İyi mi böyle? Biraz daha iyidir. Okey. Tamam.
Sakın bak sakın. Lan lan yürü git, ezileceğiniz lan ezileceğiniz.
Abi bu nedir ya? Bunlar nedir ya kanka? Bunlar çok tehditkar. Vallahi ezer geçer bir de yani ya.
Manyak.
Mertcan Bahar evlenme videosunu izledim mi?
Yavaşlasam onlar beni ezecek.
İzledim canım, ben ona izledim. Çok iyi. 5040 Hz.
Sen uslu köpeksin.
Kral ya. Nasıl bak hiç umurunda değil. Öyle oturup bekliyor. Kral amına koyayım.
Geçmiş olsun.
Bu ne?
Geçmiş olsun abi. İtekliyoruz mu abi? Abi itekleyeceğiz. Ama geçer mi?
Trend yolda kargomu beklerim. O sırada kargoyum.
<laughs>
Şu karşı sağa alalım ya.
Motorcuları sevmezsiniz ama.
Ya buradan sağa nasıl?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Tuna Tavus olsaydı arabayı kaldırıp götürürdü ya.
Ebonivon aşığına hiç şaşırmadım.
Bonus. Ver bakayım bonusu da.
Beyler bugün efsane bir video. Oo kaza. Oha. Oha motorcu kazası. Aa, ölüyor.
Kesinlikle kurgu değil.
Kesinlikle kurgu değildir arkadaşlar. Evet, motor kazası.
Oha beyler. Ben bir daha bu kanalı izlerim.